Şahane sporcu aklına başlayayım ben.
Belki tamamen seni sektörden belki otomasyoncu yapacağız ya da beni dolandırıcı yapacağız.
Banka işlerini, şirket işini halletmeye İzmit'e gidiyorum şu an. İdman bitti. Eve geldik fakat şöyle bir sıkıntı var. Ben cuma, cumartesi, pazar İzmit'te olduğum için evde hiçbir türlü protein kaynağı bulunmamakta. Feci bir kombi yaptım ama çok mavi oldum ya. Mavi mavi masmavi.
Arda Turan da almış. Şapka terso, saç o biçim.
Ama bunun üstüne bir de kaban. Onun avradını.
Ulan yakışıklı adamım baba ya.
Ödül konuşması ne yapsam acaba?
Fitness mı acaba senin katalogun?
Ödül vermek üzere ve adayları açıklamak üzere TikTok Türkiye Creator Manager Buse Pehlivanoğlu Sarıbay'ı sahneye davet ediyorum. Görelim adaylarımızı. Kazanan Özge Atacan'ı sahneye davet ediyorum.
Abi sen hak ediyordun vallahi.
Ah. Gün her zaman bildiğiniz gibi bir kahvaltımız var zaten. Olmazsa olmazımız. Fakat ben önceden beş yumurta yerken üçe düştüm. Cheatleri kestim. Geçen çünkü kan testi verdim. Hormonlarım pek de kötü değil ama daha iyi olabilir. Cheat'in de buna etkisi oluyor mu? Oluyor tabii ki dönem dönem. Şu yumurtayı bir kaba kırıp dökmeyi daha çok seviyorum. Ama o da ekstra bulaşık demek. Ekstra bulaşık yapmak da istemiyorum birader. seksen gram çözülebilir yulaf ezmesi, bir buçuk ölçek whey protein. Protein tozunu bu arada şuna sardım. Bu aramaya sardım. Manyak iyi bir şey. üç yumurtamız var. seksen gram yulaf ezmesi, bir buçuk ölçek whey. Suyumuz var, kahvemiz var. on numara. Bir yemek tadımız var. Banka hesaplarım bloklanmış.
Kapıya haciz şeyi geldi, tebligatı.
Ticaret zor arkadaşlar. Türkiye'de ticaret çok zor. Ben yedi yaşından beri sporun içindeyim. Yüzdüm, dövüştüm, ara ara farklı saçma sporlar yaptım, dans ettim. Herkes bilmez, dans geçmişim var. dokuz on yıldır da vücut geliştirme yapıyorum. Haftada beş gün spor yapıyorum. Aktifim. Toplumun yüzde doksanından iyi gözüküyorum. yüzde doksanından daha iyi, hatta yüzde doksan beşinden daha iyi performansa sahibim. Adam gelmiş diyor ki şahane sporcunun aklına başlayayım ben. Ulan diplomalı mühendis olmama rağmen sporculuğum daha ön planda. <laughs> Adam gelmiş diyor ki şahane sporcu değilim ben. Sabah bir bardak kahve içtim. İkinciyi de antrenmandan önce içtim. Ki pire içmedim bak. Aşırı anksiyetik oldum. Nabzım da yüksek. Nabzıma bakacağım birazdan. Ağlayasım geldi. Bugün Hyrox günüydü normalde. Ben şu an Maltepe civarında bir yerdeyim. Arkadaşın yanına geldim. Akgün telefonlarımı açmıyorsun Akgün. Olmadı böyle. Meşgul herhalde, denk gelmedik. Dedim hemen onu bekleyene kadar antrenmana gireyim. Fakat burada Hyrox yeri yok.
İdman sonu Akgün Bey'in yanına geldik. Akgün Bey'le yeni bir projeye başlıyoruz.
Evet, ben şunun için ekstra teşekkür ederim.
Gerçek değil ama abi, seni tatmin etmeyebilir ama.
Abi, gerçeği de sahtesi de enerjisi yeter ya.
<laughs>
Para, money, para, never, asla uyumazlar, uyumazlar.
Asla. Aynen abi. Uyumazlar. Paralar asla uyumaz.
Evet, paralar asla uyumaz.
<laughs> Mantıklı. Güzel.
Bence çok güzel. Tam yerini buldu yani.
Oraya şey alacaktın. Para aklamayı legalleştirin diye bir tablo.
<laughs> Para aklamayı legal.
<laughs>
Her şeyimiz legal. Artık işler legal.
Artık işler legal abi.
<laughs> Artık işler legal.
Adam düzeldi. Akgün'ü tanımayan varsa diye hemen açıkladım.
Hı.
YouTube otomasyonun ben kralı diyorum. İçerik üretiyor.
Aynen.
Eğitim veriyor.
Seri, aynen. Toptancı, içerik toptancısıyız abi.
To to to
<laughs> Seri olarak alıp YouTube'a yavaş yavaş sunuyoruz.
Dua Lipa videosunda da Akgün'ü görmüşsünüz.
Evet.
Akgün Doğaç yanımızda. Türkiye YouTube otomasyonun kralı. Türkiye'de bak yazışıyoruz. Şurada buluşalım edelim falan.
Evet.
Adamla Kosova'da denk geldik. O da Dua Lipa konserine gelmiş. Dua Lipa bizi birleştirdi abi.
Dua Lipa hassas noktamız. Dua Lipa ve Manifest.
Dua Lipa. Adamla biz konuştuk konuştuk buluşamadık. Dua Lipa konserine denk geldik.
Dua Lipa konserinde denk geldik.
Çok abi birleştirici bir güç.
Aa, işte yaptığımız işlerden dolayı ortak orası ancak bizi şey yapardı.
Enerji birleştirici bir evren. Dünya starı bizi, yani Dua Lipa mükemmel bir kadın, kadınlar birleştirdi bizi.
Evet. Aynen. Aa, iyi oldu ama ya.
İyi oldu, iyi oldu. Güzel bir Kosova.
Güzel.
Manifeste ben kendim...
Tamam, bekliyoruz. Bir sonraki eventte
Abi vallahi hapis cezaları var bir ufak. Öyle bir muhabbet dönüyor.
gördüm ya, üzüldük.
Vallahi içeri girerlerse ben bir tanesi için girerim bir üç ay. Bir yatayım.
Ben de bir tanesi için giriyorum.
<laughs> İşlerse de kurtardık abi. <laughs> Tamam.
<laughs> İki tanesi.
iki bin yirmi altıda şimdi Şahan Yağcı kısmı benim artık sporcu kısmım ve ekte anlattığım kısım. Ek, ekstra bunun dışında benim bir iş kısmım var. Farklı işler yaptığımız, bölündüğüm kısımlar var ama onları pek bu kısmı anlatmayı sevmiyorum.
Şu an, şu anda YouTube otomasyonu ile alakalı bilgin ne kadar?
E, şey, yayını izlediğim kadar.
Ya, <laughs> ya bir yayın.
O kadar. <laughs> Ha?
Yani hiç yaptın mı daha önce, denedin mi?
Yok, hiç denemedim.
Tamam abi, bu aynen.
Kardeşim ne diyor, şey Esat deniyor.
Senin aslında hiç bilmeyen, yani bir işi hiç bilmediğin serüvenden otuz gün sonrasında ne kadar gelişebiliyorsun?
Evet. Onu göreceğiz, evet. Ya YouTube kısmını, bu arada YouTube'u da bilmiyorum.
Evet.
Ben video üretmeyi biliyorum.
Evet.
Ben video üretirim. Bir şey anlatmayı biliyorum. Edit'i zaten Fatih yapıyor.
Evet.
Edit'i de ben yapmıyorum.
Atıyorum bak, burada öğreneceğin şeyler bence şey olacak, hani sana da başka bir pencere olacak. Bir işin öğrenme adımları, mesela şu anda online'daki bir işin bütün öğrenme adımlarını da görmüş olacaksın.
Evet. Evet.
O da başka bir süreç senin için. Belki tamamen seni sektörden belki otomasyoncu yapacağız ya da beni dolandırıcı yapacağız.
Aynen.
<laughs>
Büyük bir kumar oynuyoruz şu an.
Evet. Challenge abi.
Ya, ya bir anda koştuğum koştuğum yeri kapatıp şey yapacak böyle şey. Ben yokum artık, takılmıyorum artık.
Evet. Bu videoyu mesela yirmi kere çekiyormuşuz değil mi? Olana kadar.
Ha, olana kadar böyle.
<laughs>
Ya da böyle video olacak. otuz gün izleyeceksiniz. En son diyeceğim ki ah gün dolandırıcıymış.
Dolan hiç olmuyormuş abi.
Paralarımızı aldı falan abi olmuyor.
Sakın girmeyin bu işe.
Girmiyor, kandırıcı bu adam falan.
Evet. Yaptığımız her şeyde şey var. Şans faktörü ne kadar şey olursa olsun.
Var.
Yani çok şey gelecek insanlara biraz ama hani ne kadar sen doğru şeyi de yapsan, sosyal medyada içerik üretiyorsun ya.
Öyle abi.
Sosyal medyanın seni ne kadar öne çıkarttığınla da birazcık. Yani istediğin kadar algoritmayı çiz, her şey yüzde yüz doğru olsun. yüzde yüz bu iş ol- olsa ben eğitim Satmazdım.
Yani.
Yani biraz istikrar, disiplin üzerine biraz daha çalışma. Ondan sonrasında ama başlangıçta her şeyi doğru yaparsan normalde yüzde onda başarılı oluyorsan böyle yüzde elli başarılı olacaksın.
Bizim abi e, koçluk gibi iş aslında.
Evet.
Aynısı. İlk başta YouTube otomasyon ne diye baksan Akgün anlatmış bir şeyler.
Kesinlikle.
E, işte yapay zekadan video yapıyoruz.
Hı hı.
Kendi kendine çalışsan bir şeyler olmuyor ulan dersin belki.
Tabii ki de öğrenirsin. Belki de hani tabii evet.
Belli yerler çünkü birkaç yeri bilmiyorsun.
Ya şöyle, ben biraz şuna inanıyorum. Eğer ki insan kafaya koyduysa ve gerçekten bunun için harcayacak zamanı varsa bu işlere illa eğitimlere gerek olduğunu da çok düşünmüyorum. Ama zaten bence eğitimler senin boşa zaman kaybetmemen için seni doğru çerçevede tutuyor, tutması için geçerli.
Evet.
Yoksa eğitimler sana dışarıda verilenin çok daha gizli bir şeyini sana burada vermiyor.
Yani.
Eğitimler sadece senin daha fazla hata yapmaman için senin belirli bir yola sokan bir kısım olduğunu düşünüyorum.
Öyle abi yani şey düşün, karanlık bir yol var. Eğitim meşale koyuyor. Ya buradan yürü birader diyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya bizim iş için abi, her iş için öyle aslında. Dropshipping için öyle. Bizim koçluk için de öyle. Abi işte çok mu şey veriyorsunuz, bu kadar para alıyorsunuz. Ya oradaki para aslında bizim ilgilenip size yol göstermemiz ve bizim bu geçmişimizden gelen bir muhabbet.
Kesinlikle. Ben de aynı fikirdeyim.
Yoksa yani otursan bütün gün izlesen lan ne anlatıyorlar işte üst vücut günü nedir, o nedir, hangi antrenman olacak, bench press, bench press otursan izlesen he tamam lan böyleymiş dersin ama o ara bir süre geçer.
Evet. Böyleymiş dersin. Evet.
E çalışınca ne oluyor?
Evet.
Al kanka bunu yap diyorum. He tamam diyorsun, yapıyorsun, bitiyor. Bu kadar.
Aynen öyle.
Herkes kendine yakışanı yapsın. Sen beni kaybetmekten
Hyrox yapasım yok. Bacaklarım çok ağrıyor. Pre içmeyeceğim. Çünkü zaten nabzım çok yükseliyor. Bir de pre içersem çarpıntı yapar. Kronik bir yorgunluk olur ya üstünüzde. Öyle bir kronik bir yorgunluğum var ama gideceğiz, mecbur gideceğiz. Yani bugün dinlensem de olur. Bir kilometre koşuyoruz. Sonrasında e, yüz on kiloyu sled push, şey sled pull yapıyoruz. Yani halatla yüz on kiloyu çekiyoruz. Sonrasında yirmi beş metre yüz elli kiloyu itiyoruz. Sled push, böyle yaslanıyoruz ağırla, onu itiyoruz. Sonrasında kırk metre burpee jump. Burpee yaptın, zıpladın, bunu kırk metre yapıyorsun. Sonra bir buçuk dakika dinlenme, bir daha. Bunu üç set yapıyorsun. Ben ikiyi yaptım, bittim. üçe bıraktım. Bir de çok kusacak gibi oldum ya. Nasıl gidiyor?
Son derece <laughs> yorucu bir antrenman. Son bir set kaldı. Midem bulanıyor.
İlk kaçta koştun?
İlki dört kırk falandı. İkincisi beş otuz, üçüncü beş on falan.
İlkini beş elli koştum. İkinciyi altı kırk koş-, koştum. Üçüncüyü koşmadım. <laughs> beş koşu bu arada şöyle bir kilometreye koştuğun süreye işte pace diye geçiyor. İşte dört koştum, üç koştum, beş koştumun olayı bir kilo, bir kilometreye koştuğun süre olarak oluyor. Yani biri dört koştum, beş koştum diyorsa bir kilometre süresidir. Banka işlerini, şirket işini halletmeye İzmit'e gidiyorum şu an. Saat sekiz otuz, yedide kalktım. Hiç sevmiyorum sabah uyanmayı. Hiç, hiç gram sevmiyorum ya. Şirket işleri için vesikalık lazımmış. Vesikalığa geldik şimdi, vesikalık çıkartmamız lazım.